Selamlar. Bu videonun öncesinde Creative yani Survival diye başladığımız bir tane dünyayı aynı zamanda birazcık işin içine Creative karıştırarak devam ediyoruz. Bizim ayrıca bir tane s- e, ne Survival serimiz var. S M P diye geçiyor. Bunu da gün içindeki rastgele ya da e, belirli saatlerde duyurularla beraber belirli bir saatlerdeki yayınlardan izleyebilirsiniz. E, bu video bayağı eğlenceli ve aynı zamanda küfürlü bir video. O yüzden izlerken biraz da dikkat etmenizi öneriyorum. İyi seyirler. Gel abi hadi köpeğim.
Vallahi. G T A.
Gel.
Abi bir yer kırdım, e, lav çıktı. Bir yer daha kırdım, yine lav çıktı.
Bartu buraya kırsana.
Bir yer daha kırdım, yine lav. Bir tane daha kırdım, yine lav çıktı amına koyayım.
Bartu. Buraya kır.
Kırayım. <gasps> Senin kafana...
No.
Hı?
I, I want to commit suicide.
Aa bana saldırıyor köpek, bana saldırıyor.
I committing. I committing suicide.
Bekle.
Hmm. Al köpek al.
Çok yukarıdaymışım burada. Onu yeni fark ettim amına koyayım.
Aa, Bartu senin köpeğin havladı bana. Öldürüyorum.
<laughs>
Ben köpeğine şey yapıyorum.
Ev yanıyor.
E, ev mi yanıyor?
Bak Umut, köpeğin cezası.
Oğlum bu Ancient Debris'lerden bulunmuyor. Direkt Unbreaking bastım.
Bartu, Bartu bak izle.
Nasıl yani?
Hiçbir şekilde kırılmıyor bu.
Sınırsız mı?
Aha.
Ya oğlum ben şömine yapacağım eve.
Kerem öldüm.
Şömine yapmadım ben.
Korudum seni.
<laughs> Çöp yaptım.
Çocuğu öldü mü?
Ya ananı ya.
Çöp de yapacağım.
Neden?
Lavda yüzmeye çalıştı.
Çünkü çöpsün.
Hayda slash eee T P Bartu X D
Lafa bak. Slash lava Bartu.
Hayır hayır hayır.
dokuz dokuz dokuz. Aga be.
Tamam yeter bu kadar ya. Yeter selam.
Elmaslar nerede ya? Söyle.
Aga be.
E, elma.
Bartu harbi elmaslar nerede?
Elmaslar nerede? Bartu
Umut bana vurmaya başladı.
dur, öldürme, öldürme. Köpeğin saldırıyor.
Aa köpeğe vurdum yanlışlıkla.
Oğlum köpeklere vurmayın yeter ya. Psikopatsınız.
<laughs> Umut köpeği vurup ölmeyi bekliyor bunu.
Aaaa! <laughs> Ponti'yi öldüm.
Saçma.
Oğlum şu köpekleri şimdilik
Ne güzel şaplattı lan.
Köpek.
başka bir...
Ananı yanlış. Aa!
Senin... Oğlum köpek ölüyor.
Ah sen.
Aa!
Aa!
Aa! Köpekler ayağa kalkıp saldırıyorlar.
Kanka siz gidin. Oğlum şunu yapmayın, şunu yapmayın.
<laughs>
Abi harbiden yapmayın bu arada amına koyayım.
Ponti bütün köpekleri öldürüyorsun.
Ya niye yakıyorsun lan köpeği Umut?
Ponti.
Ya ben yakmadım köpeği, mal mısın? Özele bak. Sana bir şey yazacağım. Baktığında söyle.
Bartu. Kanka senin için tüneli...
Baktım diye yazmak zorunda değilsin ki oğlum.
Senin için tüneli kazdım kanka.
Adamsı. Ee, aha.
Kerem özele baksana Discord'dan.
<laughs> Amına koyayım üstü boşver.
Ee, üstünde kırsana biraz.
Bakıyorum kanka.
Şöyle şu hafiften şöyle.
Kanka bakıyorum Ponte.
Kesin abi şey bunları sat C S'ye girelim falan o tarz bir şey yazdı. Değil mi? Ponti.
Aa, nereden bildin lan?
Kanka sen bunları sat dedin ya, C S'ye girelim dedin, bir saniye sonra C S'ye ay tam onu yazarken C S'ye gerek yazdı amına koyayım onu derken sen.
Oha Umut ya. Ne, kendine Netherite scrap verdin.
Ah. Size de verdim.
Oğlum boşuna mı bastım orospu çocuğu?
Ha doğru. Bak çok şekilli oldu bak.
Bak Umut, bundan sonra eğer köpekleri öldürecek bir şey yaparsan ciddiyim.
Bartu bunlar ölür, ölür mü kanka sence?
Köpekleri öldürme.
Gel be, gel be.
Ölürler değil mi kanka oksijensizlikten bak. Delik açalım bir tane.
Ha yapma.
Niye lan? O <laughs> nefesin ne? Niye yapma? Here comes the money.
Money money money. <laughs> Hiç niye vuruyorsun? Sen bana neden vuruyorsun ki? Aa!
Galiba lavdan yanıyor şeyler, barrel'lar.
Aynen eline flint and steel olduğu için değil yani.
<laughs>
<laughs> Kanka bu nasıl yapılıyor ya? Umut eğer öyle bir şey yaparsan sen anneni sikerim biliyorsun değil mi? <laughs> Öyle bir şey yapmıyorsun.
Bak patlatırım yanlışlıkla. Kanka tekstür olarak yapacağım.
Amına koyayım ben hep değerim ona yanlışlıkla.
Umut.
Ha. Şey. Kerem izledin mi?
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Blok şey oyunu gibi. Sağ ol be amına koyayım.
Aga be cesedini çektim amına koyayım. Gel. Şu madene.
Ya bırak. Aaaa! Money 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 money.
Lan şeyler yanıyor.
Oğlum hiç mi Amerikan uçak gemilerini görmedin?
Görmedim birader.
Ya Memo.
Ben Amerikan yalı değilim.
Amerikan ya ne ya?
Tişörtün üstünde U S A yazıyor Kemal.
<laughs> Hatırlıyorum onu. Biz sizin gibi Amerikalılarız da. <laughs> Sen ne yazıyor farkında mısın? Ne yazıyor? <laughs> Değil.
U S A yazıyor Kemal.
<laughs> Öyle bir şey asla demezdim ama. Keşke diyorum memo aç açsaymış.
Hosiktir. Bunu da demezsin bu arada.
Kavgada denmez.
Kavgada denmez.
Bence siz Minecraft'tan sıkılıp G T A geleceksiniz.
Amına koyayım ma- mental manipülasyon mu yapıyorsun sen bize?
Evet. Bak zaten Umut da satıyor sizi sürekli balta, balta çomak sokuyor işinize.
Evet, çok haklı bu arada.
Ya Memo'nun da şu Allah Osmanlıca temi- <laughs> terimleri yani.
Değil mi? <laughs>
Gövde üstünde baş bırakmam. Ona göre Umut.
Bir de yanlış söylüyor ya.
Kanka zaten gövde üstünde baş.
Umut niye öldürdün amına koyayım?
Öldüler. Öldü. Öldürdüm. Öldürelim dedim. Aa baksana bak bak bak. Patlıyor.
Oğlum en baştan kanka bak. Keşke Creative açmayı.